Nefes almak, her sabah uyanık, ağaran güne penceren açık, bir ağaç gölgesinde, bir su kenarında. Üstünde gökyüzü ufuklara karşı, senin her yer, caddeler, meydan, çarşı. Kardeşim nefes alıyorsun ya, koklar gibi maviliği, rüzgarı öper gibi, ananın sütünü emer gibi, kana kana, doya doya. Ziya Osman Saba'nın şiirinde tasvir ettiği bu kana kana, doya doya nefes alabildiğimiz ortamdan koronavirüsü nedeniyle ayrı düştük. Caddeler, çarşılar kapandı, meydanlar boşaldı, gökyüzünü göremez, rüzgarı hissedemez olduk. Evlere, hatta kimilerimiz evlerin içinde ayrı odalara kapanmak zorunda kaldık. Behçet Necatigil'in Evin Halleri şiirindeki E hali, İ hali, den halinden evin D halinde sabitlenip yalın halinde kala kaldık. İster cüce, ister dev, bomboş ev. Evlere çekilmemizle birlikte bu soğuk boşlukla baş başa kaldık. Kimimiz eski fotoğraf albümlerine dönüp unuttuğu fotoğraflara baktı. Kimimiz hayatında ilk defa ekmek yapıp pişirmenin hazzını tattı ve yaptıkları ekmeklerin fotoğraflarını Instagram'da bonkörce paylaştı. Kimi çocuklar belki hayatlarında ilk kez anne babalarıyla bir bütün günü birlikte geçirme fırsatı buldular. Kimimiz birbirimize daha bağlandık, kimileri birbirinden büsbütün uzaklaştı. Kimimiz tecritten bunaldı, kimimiz inzivanın tadına vardı. Ama hepimizi buluşturan ortak bir şey vardı. Akşam olunca nefesimizi tutup Sağlık Bakanımızın yaptığı açıklamalara kulak vermek. Entübe olan hasta sayısı en korktuğumuz şey. Fiziksel bir nefes darlığı ile başlayan ve insanları boğularak ölüme mahkum eden bu hastalığa tutulmamak için evlere kapandığımız bu dönemde evler kimi zaman bize dar geldi. Lakin Asaf Halet Çelebi'nin Güzelim Şehir şiirinde dediği gibi Allah'tan pencere açmışlar içi sıkılan evlere. Ferah ve aydınlık bir penceresi olanlar biraz nefes alabildi. Daha şanslılar evlerin cesur körfezleri olan balkonlarına çıktılar. İnsanlar gibi mekanların da nefes alma ihtiyacının olduğu daha net anlaşıldı. Şimdiden bazı ülkelerde pandemi sonrası mimariye dair birçok yeni fikir tartışılmaya başlandı. Hatta bazı uygulamalar yürürlüğe girdi. Cep telefonu komutuyla açılan kapılar, el değmeden çağrılan asansörler ve geniş koridorlar. Biyolojik nefes alma sistemimize taarruz eden korona günlerinde peki ruhlarımız nasıl nefes alacaktı? Nefes egzersizleri, yoga veya meditasyonla mı? Sosyal bir varlık olan insan bu ihtiyacını tek başına nasıl giderecekti? Nasıl soluk alacaktı? Olaylara başka birinin zihninden bakma, özdeşleşme, sempati duyma, empati kurma olanağı tanıyan, hayatla nasıl başa çıkılacağı konusunda yol gösteren edebiyat herhalde en kolay ulaşacağımız solunum cihazlarından biridir.
Edebiyat nefes aldırır. Kuramcı ve eleştirmen Roland Barthes'a göre yürümeyi değil nefes almayı öğretir edebiyat. John Berger, bir metafor olarak Hastalık adlı denemenin de yazarı olan Suzan Sontag'ın kendisiyle yaptığı Hikaye Anlatmak başlıklı röportajda kurmacayı, edebiyatı, içinde yaşadığımız bitimsiz ve korkunç uzama, yani anlamsızlığa karşı verilen mücadele olarak betimler. Hikaye daima bir kurtarma operasyonudur. Bana kalırsa edebiyat bir suni solunum aracıdır da. Hem anlatmak hem dinlemek, hem yazmak hem okumak yoluyla. Baştan söylersek, edebiyat nefes aldırır. Adeta ruhsal nefes darlığı çeken insana bir oksijen çadırı kurar. Krala, şaha, sultana övgü dolu şiirler yazarak kelleyi kurtarmak da bir nefes alma şekli elbette. Ama biz hükümdarı her gece en heyecanlı yerinde bıraktığı öyküleri yarın anlatacağım diyerek uyutan, bu şekilde ölümden kurtaran Şehrazat'ınki gibi bir nefes almaktan söz ediyoruz. Binbir Gece masallarındaki gibi anlatmanın gücüyle hayatta kalma sanatından. Üst üste kaybettiği kardeşlerinin acısıyla yüreği yanan Avustralyalı genç kız Janet bir gün konuşamaz olur. Üzüntüye boğulup kaldırıldığı psikiyatri kliniğinde gam ve kederden kilitlenmiş halde lobotomi ameliyatını beklerken hemşire elinde postacının getirdiği paketle içeri girer ve doktorlara Janet'in öykülerinin basıldığını duyurur. Doktorlar şaşkın bir halde bir kitaba bir hasta kıza bakar. Lobotomiden, beynin ön lobuna bağlı sinir liflerinin kesilmesi ameliyatından vazgeçerler. Yazdığı hikayeler sayesinde bu hasta kız, ürkek ama üretken bir yazar, Janet Frame olarak yaşamına devam eder ve nefesimizi tutarak okuduğumuz onlarca eser hediye eder bize. Nefes aldırır edebiyat. Hikayeler sayesinde hayatı anlamamıza ve anlamlandırmamıza yardım eder. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkardım. Kalemi yonttum. Yonttuktan sonra tuttum öptüm. Yazmasam deli olacaktım. Sait Faik'in Son Kuşlarındaki anlatıcının tasvir ettiği bu yoğun paylaşma ihtiyacına derman olur yazı yazmak, hikaye anlatmak. Tecrit halinde bizi ele geçiren çetin duygu tam da bu değil miydi? Kapana kısılmışlık içerisinde tehditler karşısında nefes alma ve paylaşma ihtiyacı. Edebiyat aracılığıyla küçücük odalardan evrene açılırız. O içi sıkılan evlerin penceresinden uzayın derinliklerine. Tıpkı aslında bir klostrofil olan bilim kurgu yazarı, biyokimya profesörü Isaac Asimov örneğinde olduğu gibi. Günlerce çıkmadığı daracık kulübesinden uzayın derinliklerini hayal ederek Galaktik İmparatorluk Hikayeleri ve Robot serisini yazmış, Star Trek dizisine danışmanlık etmiştir.
O kulübeden çıkan eserler sayesinde bugün milyonlarca okur ve sinema seyircisi uzak, hatta olmayan diyarlarda nefes almaktadır. İrlandalı yazar ve şair Oscar Wilde'ın Reading Zindanı Baladı adlı uzun anlatı şiirini hapis cezası sırasında tanıdığı bir mahkumdan esinlenerek yazdığını da biliyoruz. Ünlü şair Rainer Maria Rilke, Duino ağıtlarını uçurumlar üzerine kurulmuş Duino şatosunda geçirdiği 7 aylık dönemde yazmıştı. Fransız şiirinin dehası olarak kabul edilen kadim şair François Villon, nefes kesen birçok eseri gibi Asılmışların Baladını da zindanda yazmıştır. Olmayın bu kadar katı yürekli, ey dünyada kalan insan kardeşler. Allah da sizden razı olur belki, sizler acırsanız bizlere eğer. Şurada asılmışız üçer beşer. Bakın kül olan kemiklerimize. Gülmeyin dostlar bu hale düşene. Knut Hamsun, Kopenhag'a giden bir vapurun küpeştesinde kurşun kalemle açlığın etkisiyle titreyerek yazdığı Açlık romanını ertesi gün tuttuğu minicik bir çatı katında tamamlamıştır. Shakespeare, ölüm ve hastalık imgeleriyle dolu Kral Lear'ı, Macbeth'i, Antonius ve Kleopatra'yı kara ölüm diye bilinen veba günlerinde karantinada kaleme alır. Kleopatra'sını öldü sanıp üzüntüye boğulur Antonius. Her nefes bir işkence bundan sonra. Işık söndü, yat artık, oyalanıp durma. Ne yapsan kendini yıkar yaptığın. Kendi gücünle kendi boğazını sıkar durursun. Bas öyleyse mührü, bitsin her şey. Buradaki gibi pek çok edebiyat eseri bize nefes aldırırken nefesi, nefes alıp vermeyi de anlatır. Samuel Beckett'in sahnelendiğinde 35 saniye sürecek olan Nefes adlı oyunu gibi. Sahnede kimsecikler yoktur. Sadece oraya buraya dağılmış çöpler vardır. Oyun henüz doğduğunu anladığımız bir bebeğin çığlığıyla başlar. Işık artar, bir nefes sesi duyarız. Işık azalır, bir nefes sesi daha. Ve baştaki çığlığa benzeyen bir sesle sona erer oyun. Hayatın özetidir bu sanki. Tıpkı İsmet Özel'in Waldo Sen Neden Burada Değilsin kitabının açılışında anlattığı gibi. Dünyaya gelmek bir saldırıya uğramaktır. Doğan bebek havanın ciğerlerine olan saldırısının verdiği acıyla haykırır. Açlığın, hastalığın, korkunun saldırılarını savuşturma yoluyla yaşarız, hayatta kalırız. Bir gün son nefesimizi verdiğimizde bize yapılan ilk saldırıyı tamamen püskürtmüş oluruz. Savaş bitmiştir. Başlangıçta nefes vardı. Havaya karışıp yok olacak varlığımızın sonunda da nefes. Ciğerlerimizi gelişiyle yakan nefes, ciğerlerimizden çıkarken geride bıraktıklarımızın ciğerlerini yakan nefes. Edebiyat nefes aldırır. Belki Seferis'in dediği gibi. Çünkü kökleri soluğumuzdadır şiirin. O halde pandemi günlerinde şiir okuyalım, roman okuyalım, edebiyatla nefes alalım. Birbirimizin penceresinden görüp hayatı, oksijen çadırları kuralım.